Çalışma saatleriyle ilgili değişiklikler yolda. Türk İş Kanunu'nda yapılacak birçok yenilik milyonlarca çalışanı ilgilendiriyor. Yeni nesil çalışma modelleri çerçevesinde esnek çalışma ve mesai saatlerinin düzenlenmesi için harekete geçildi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı bu alandaki çalışmalarını neredeyse tamamladı. Yeni düzenleme ile mesai saatleri yeniden şekillendirilecek, iş özel yaşam dengesi gözetilecek ve çalışan odaklı adımlar atılacak. Geçtiğimiz hafta Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz başkanlığında gerçekleştirilen kurulda uzaktan ve esnek çalışma modeli konusu ele alındı. Masada öncelikli konu ihtiyaçlardı. İş özel yaşam dengesi dikkate alındı. Uzaktan, kısmi ve geçici süreli çalışmayla platform çalışması gibi yeni nesil esnek çalışma modellerine dair mevzuat değişikliğine gidileceği vurgulandı. kırk beş saate olan çalışma süresinin kırk saate, bazı meslek gruplarındaki kırk sekiz saatlik çalışma süresinin ise kırk saate düşürülmesi planlanıyor. Ayrıca haftalık izin ve yıllık izin süreleriyle bu süredeki ücretlendirmelerin de gözden geçirileceği belirtiliyor.